Nil R T V ekranlarından herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün halkımıza asgari ücretli biriyle evlenir misiniz sorusunu soracağız. Hemen röportajımıza geçelim. Buyurun. Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Ya tabii ki evlenirdim. Neden olmasın? Sonuçta ben de çalışacağım, o da çalışacak. Evlenirdim yani. İkimiz de birbirimize geçindiğimiz sürece sorun yok bence. Yani bu devirde her şey para olmuş ama bazı kısımlar için her şey para değil bence. Önemli olan aşk ve sevgi.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani evlenmezdim herhalde.
Neden peki?
Yani geçimini asgari ücretle sağlayabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
İhtiyaçlar için yeterli olur mu yani ikinizin ihtiyaçları için?
Yeterli olur. Ben de çalıştım, o da çalışırsa yeterli olur bence. İkimiz bir anda mutlu olabiliriz bence.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani evlenmem herhalde. İhtiyaçlarımı karşılamaz yani. Benim maaşım yüksek olursa belki olabilir. Ama ikimizin maaşı da düşük olursa olmaz bence, yani geçinilmez.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydin?
Seviyorsam gerçekten evlenirim abi. Yani paranın bir önemi yok. Seviyorsam sıkıntı yok.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydin?
Yani şimdi hayır. Cevabım hayır. Yani çünkü asgari ücretli. Yani ben de kendi kazancımla yani şeyde bir yuva kurabilirim, bir geleceğim olabilir. Ama asgari ücretten dolayı diyorsun. Hayır cevabım.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Neden?
Yani eşimin, sonuç olarak bir erkeğim. Eşimin ne kadar kazandığı pek de umurumda olmazdı açıkçası. E, kendi ekonomik özgürlüğü elinde olsun. Kendini mutlu hissediyorsa çalışsın. Benim için yeterli bu.
Asgari ücretli çalışan biriyle ev- evlenir miydin?
Evlenirdim. Evlenirdim çünkü evlendim. Şu an dükkanımız oldu. Birlikte çalışarak, <laughs> el ele vererek şu an yani kendi işimizi kurduk.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydin?
Aa, niye olmasın? Bence olur.
Herhangi bir sıkıntı olmaz yani.
Olmaz. Ben maaş alayım iyice. Ondan sonra sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Şimdi kendi maaşıma bağlı o. Kendi maaşım eğer e, asgari ücretli çalışan birinin yanında ekstra olarak geçinmemize yetiyorsa evlenirim. Neden evlenmeyeyim? Ki ekstra olarak da yani ben maaşa bakmak bakmayı doğru bulmuyorum yani evlilik açısından karşı tarafın maaşına bakma. Yani çünkü evlilik dedim parayla yapılmıyor. Karşıdaki kişinin parasıyla yapılmıyor. Evlilik karşıdaki kişiyle yapılan e, duygusal ilişkiyle oluyor yani.
Sizce ideal maaş evlilik için nedir?
elli üstü. elli üstü yani. Eğer bireysel tek kişi için konuşuyorum, elli üstü. Yani çift olarak elli olursa, elli elli olursa bin yaşasın yani alan kişi. Yani öğretmen diyeyim ben yani ortalama şu an öğretmen maaşları bence idealdir yaşamak için.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim sanırım.
Siz peki asgari ücretle geçiniyor olsaydınız evlenir miydiniz?
Yani daha iyi e, maaş almayı beklerdim evlenmek için.
Sizce ortalama evlilik maaşı nedir?
Yani şu an e, bence belirli bir maaş yok çünkü her şey çok yani değişiyor. Türkiye'de yaşıyoruz yani. Her şey çok kolay değişiyor. Bütün e, fiyatlar zam geliyor sürekli.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim. Neden evlenmeyeyim ki? Ben zaten evliyim şu anda da. Eşim de ev hanımı. Yani sevgi olduğu müddetçe, saygı olduğu müddetçe evlilikte sürer. Yani el ele verdikçe, beraber çalıştıkça insanın hiçbir şeyin üstesinden gelemeyeceği bir durum yoktur yani.
Peki siz asgari ücretle çalışıyor olsaydınız evlilik düşünür müydünüz?
Düşünürdüm, niye düşünmeyeyim ki? Sadece ben buradan yetkililere sesleniyorum. Yani yetkililer biraz elini vicdanına koysunlar. Yani şu anda inanılmaz derecede ülkemizde ekonomik sorunlar inanılmaz derecede bulunmakta. Yani bir milletvekilinin maaşı iki yüz elli bin, üç yüz binken normal bir vatandaşın ise yaklaşık olarak on yedi bin T L. Yani yetmiyor. Ben bile kendim şu anda asgari ücretle çalışıyorum ama üç dört iş birden yapıp ancak geçimimi kazan, yani kazanabiliyorum efendim. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Elini biraz vicdanına koysunlar.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani evlenirim. Benim için önemli olan para değil, birbirimizi sevmemiz. Zaten birbirimizi gerçekten seviyorsak sıfırdan her türlü yükseliriz.
Peki sizce ortalama evlilik maaşı nedir?
Ya onu bir şey değil mi? Bir işi, işine bağlı. Asgari ücrette de olsa olur. Yani kendi mesleğine bağlı, benim mesleğime bağlı. Ben mesela öğretmen olmak istiyorum. Şu anki öğretmen maaşı ne kadarsa ikimiz için de yetebilir.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirim. Asgari ücrete de gerek yok. Yani benim geleceğim önemli. Yani maaşım daha önemli. altmış yetmiş civarı bir maaşım olsa bir kızın çalışmasına karşı gelirim.
Peki siz asgari ücretle çalışıyor olsaydınız evlenir miydiniz?
Yani o zaman şeye bakardım. Maddi durum mu? Hani evim var mı? Arabam var mı? O kızı yaşatabilecek miyim? Ona bakardım.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim abi.
Siz peki asgari ücretle çalışıyor olsaydınız evlilik düşünür müydünüz?
Zor. Düşünmezdim.
Sizce ortalama evlilik maaşı nedir?
Ortada yani çocuk falan da olacağı için en az yirmi beş otuz olması lazım.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evet.
Asgari ücretle geçiniyor olsaydınız evlilik düşünür müydünüz?
Şu an geçiniyorum ki mutluyum. Önemli olan aşk değil, şey para değil, aşktır.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Hayır, evlenmezdim. Çünkü yetmez. Yani ben de çalışıyorsam evlenebilirim. Ama yoksa evlenmem yani. Sadece on yedi milyarla geçinilmiyor çünkü.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirim. Çöpçü bile olsa seviyorsam evlenirim.
Peki sizce ülkemizde evlilik için ortalama maaş nedir?
elli yetmiş bin olması gerekiyor, hatta yüz bin.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani düşünmemiştim bundan önce ama evlenirdim herhalde, bilmiyorum.
Peki sizce ortalama evlilik maaşı nedir?
İki askeri olarak, ücret olarak düşünsek toplamda otuz bin lira falandır herhalde.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani biriyle evlenirken paraya bakmak bence büyük bir problem. Çünkü zaten Türkiye şartlarını düşündüğüm zaman para o kadar önemli bir şey değil. Çünkü paranın mutluluğunu getirdiğine inanmıyorum şahsen. O yüzden asgari ücretle çalışan biriyle evlenirdim.
Sizce para mutluluğu getirmez mi?
Para mutluluğu getirseydi insanların dertleri sadece parayla çözülürdü ya da insanlar sağlığını satın alabilirdi. Böyle düşünüyorum. Asgari ücret yetersiz, onu kabul ediyoruz. Ama şöyle diyeyim, yani minimum kırk beş elli arası ortalama bir üç bireyli ailenin. O da kira falan ödemiyorsa.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Seviyorsam evlenirdim.
Yani şu an günümüz şartlarında on yedi bin iki lira sizce bir insanın geçinmesine yeter mi? Ve evlilik için ideal bir para mı?
Yani yeni evliysem, ben de çalışıyorsam, o da çalışıyorsa ikimizin getirdiği asgari ücret yeter bence.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirdim. elli altmış olmalı. <laughs> Çok çelişkili oldu değil mi? Um, şöyle yani eğer e, gerçekten ciddi biri düşünmüyorsam elli altmış bin lira olmalı. Ama ciddi düşündüğüm biri e, hiç maaş olmazsa da evlenirim.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani evlilik aslında para için de, yani direkt sevdiğin için evlenirsin ama evet bence evlenilir.
Sizce ortalama evlilik için bir insanın maaşı ne kadar olmalı?
Ee, çocuklu biri için aslında elli bin normal çünkü çocuk bakmak çok zor ve maliyetli ama hani çocuk olmadığı sürece bir otuz falan yeter. İkisi de çalıştığı için.
Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miydiniz?
Yani ben açıkçası tam bilmiyorum. Duygusal bir şeyler olması lazım. Ama mantıken bakarsak şu an düşünmezdim.
Sizce evlilik için bir erkeğin maaşı ne kadar olmalı?
Ya şu anki ekonomi düşünürsek hem kadının hem erkeğin çalışması gerekiyor bence. Bütün yükü erkeğe bırakmak doğru değil.